Merhaba. Ev sineği karasinek özellikle gübre ve çöplük gibi alanlarda gelişen bir sinek türüdür. Çoğu arkadaşımız arazi koşullarında çalışırken bunların neye benzedikleri konusunda tam bilgi sahibi olmadığından kısa bir video hazırlayarak bu konuya açıklık getirmek istedim. Gübredeki başkalaşımı anlatacağım bu sunumda size. Arkadaşlar, bu resimde bizim üniversitedeki laboratuvarımızdaki yetiştirdiğimiz kültürlerden size anlatmak için çektiğim bir resim var. Burada sağ tarafta gördüğünüz ev sineği, kara sineğin 3. evre larvasıdır. 3 larva evresi geçirir. Daha küçük evreleri düşünün. Bu son evre larva. Kremsi beyaz renktedir. Boyu hafiften kısalarak hareketsiz kalır. Bu pupa evresine geçiştir. Başlangıç evresidir. Kremsi beyaz. Daha sonra tamamen pupalaşır ve bu pupa zaman içerisinde açık kahverengiden koyu kahverengiye, bordo rengi, kırmızı kahverengiye yakın daha koyulaştığı bir renge dönüşür. Bu evreden sonra açılacağını anlarız biz. Yani siz arazi koşullarında koyu kahverengi rengi gördüğünüzde anlayacaksınız ki artık pupalar olgunlaşmış ve açılmaya yakınlar. Arkadaşlar, az önceki çektiğimiz fotoğraf laboratuvar koşullarındaydı. Bu fotoğraf arazide çekilmiş bir fotoğraf. Paylaşımı için bana Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden Ayhan Yerlikaya arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Sağ taraftaki fotoğraf ona ait, çok güzel bir görüntü yakalamış. Burada sol tarafta yukarıda gördüğünüz yumurtalar arkadaşlar. Yumurtalar kremsi beyaz renkte 1 mm 2 mm büyüklüğündeki küçük yapılar topluca kremsi beyaz şekilde gübreliğin nemli ortamına bırakılırlar. Gübrelerin üzerindeki çatlaklara, nemli alanlara bırakılırlar arkadaşlar. Nemli ortamda yaklaşık 24 saat gibi bir sürede yumurtalar açılır ve larvalar gübrenin içerisine girerler. Yüzeyde durmazlar, kuru yerde durmazlar. Larvalar derine iner. Daha sonra larva burada 3 evre geçirir. Burada son evre larvayı görüyorsunuz. 3. evre, 3 larva evresi geçirmiş hali. Bu en büyük evre artık pupaya geçecektir. Nemli yerdedir larva gelişimi. Pupaya geçebilmek için koyu kıvamlı, sert bir alana, kuru bir alana gitmesi gerekir. Bu sebeple de burada gördüğünüz larva kuru yere doğru hareket eder. Yavaş yavaş boyca kısalma başlar. Şurada gördüğünüz gibi. Hatta biraz daha kısalır ve en sonunda ilk pupanın evresi açık renkteki pupa, küt gördüğünüz diğer pupalara benzeyen ama açık renkli olan evre oluşur. Daha sonra bu arkadaşlar biraz daha sarımtırak kahverengi, Biraz koyu kahverengi ve en son bordo ve kızıl renge yakın, koyu kırmızıya yakın, koyu kahverengiye yakın renklere dönüşür. Bu evre yaklaşık 2-3 gün sürmektedir ve 2-3 gün içerisinde buradan da ergin çıkışı olur. Yani siz bu slaytta yumurta evresini, larva evresini, pupa evresinin tüm basamaklarını ve ergin evresini görebiliyorsunuz. Yumurtalar nemli ortama bırakılır, larvalar nemli ortamda gelişir, pupa oluşumu ise kuru, yüzeye yakın yerdedir. Bu döngü yaz aylarında yaklaşık 10-12 gün gibi bir süreçte tamamlanmaktadır arkadaşlar. Ev sineği insan sağlığı açısından riskli birçok patojeni taşıyan önemli bir zararlıdır. Ayrıca hayvan çiftliklerinde çok fazla olduğunda yumurta, et, süt gibi ürünlerin veriminde kayba sebep olmaktadır. Arkadaşlar biraz da larva mücadelesinden bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz bir gübrelik alanı olarak düşünün. Bu gübreliğin üstü kuru yer A bölgesi, hemen altındaki nemli yer B bölgesi. Sineğimiz uçup gelip bunun üzerine yumurtladığında nemli aralıklara, çatlaklara, larvalar çıktığında derine inerler larvalar. Daha derin noktalarda, yüzeye yakın yerde değil de biraz daha aşağıda gelişirler nemli ortamlarda. Sonra larva 3 evresini geçirdikten sonra tekrar kuru yer olan A'ya doğru yönlenir ve bu A'da gelişimini tamamlayıp buradan da sinek uçacaktır. Larvasit uygulamalarında bu hususa dikkat etmemiz gerekiyor. Larvasitin mutlaka B noktasına kadar ulaşması gerekiyor arkadaşlar. Eğer uyguladığımız larvasiti bol suyla atarsak larvanın geliştiği ortama kadar larvasit ulaşacaktır. Böylelikle de biz mücadelede başarılı oluruz. Ancak bunu yapamazsak A bölgesinde kuru yerde kalırsa larvasitler larvaları yeterince etkilemeyeceklerdir. Bu aşağıdaki resimde de gördüğünüz üzere yumurtadan ergin oluşuncaya kadar farklı sıcaklıklardaki yumurta açılım süreleri, larvadan pupaya geçiş süreleri ve erginleşmeyi görüyorsunuz. Yani 20-25 santigrat derecenin üstüne çıktığınızda 10-12 gün gibi bir gelişim süresi olduğunu az önce söylemiştim. Bu hususta da dikkat etmenizi istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Beni Arkadaşlar ev sineği mücadelesinde larva mücadelesi ağırlıklı yapılan çalışmalar başarıyı getirir. Bu sebeple bu hususa dikkat ediniz lütfen. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.